Evet. Kanala hoş geldiniz.
Kanala hoş geldiniz.
Bu da Elif'in Elif Hanım'la.
Tek tek söyle isimleri.
Ben döverim bunu. İnşallah ben döverim. Bu da Ayşe'nin, ne yapacağım bilmiyorum.
Ayşe. Ne Ayşe'si?
Sensin Ayşe.
Sensin lan. Bu da kadar bir bay.
Acı biber yiyor.
Evet. Ama bu da yemek yiyeceğiz. Bu önceki Katar Bey.
Şöyle çekelim.
Dur ben çekeyim hemen. Şunları
Anca böyle yapayım. Anca sil sil sil. Ya gördün mü? Ah, aferin, at at at.
Dur bunların yerini değiştireceğim.
Önüne gel, önüne gel. Geneni, geneni attım geneni. Samandan ele bul ince meneni.
Vay.
Öptün yalanla.
Geç Kadir abi, senle Umut oraya geçin.
Gel.
Geç Umut oraya. Şunu da başa koyalım.
Ya. Oturduk.
Nurcan abla tabak getirseydi aksaydı.
Geri geliyor.
Geliyor geliyor.
Kim geliyor?
Kim geliyor?
Ramo geldi.
Yok, Burcan geliyor. Bu da Katar Bey geliyor.
Nurcan geliyor.
Bu da anca konuşayım.
Kim konuşsun?
Elif Hanım.
Ben konuşmuyorum.
Bu da Ayşe.
Ayşe. Ayşe.
Ayşe mi Aysel mi? Aysel.
Benim adım Umut Taş. Umut Taş.
Geliyor mudur hanım?
Geleyim mi?
Şuraya
Şu tabağın birine.
Bye bye.
Şunları da koyalım da akşam.
Görüşürüz.
O zaman bunu biraz
Akşam görüşürüz. Gece yapalım. Bye bye.
Aslında üç tane.
Anam elini doğdunu.
Ana ben niye doğru?